<sighs> Ay ay amına koyayım. <clears throat> Reis. Alo.
Efendim canım.
Reis ses geliyor mu ya?
Geliyor geliyor. Bebeğim geliyor mu?
Ha geliyor mu? Bebeğim benim. Ne oluyor? Bu hareketi niye yapıp duruyorum ben amına koyayım?
<laughs>
Anlamadım ki ya. İkide bir böyle ellere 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 okşuyoruz. Sikerim ha. Reis. Bir saniye ya. Senin kelin ne güzelmiş öyle ya. Hı?
Eyvallah eyvallah.
Bebeğim benim. Yavrum, çocuğum, evladım. Gel şu odada sana şey yapayım, gel gel. Odaya gelsene be.
Geliyorum geliyorum.
Gel evladım gel gel. Yerim seni ben, gel. Ya çocuğum benim gel gel.
E, ne yapacağım bana burada?
Ya ben şimdi otuz yıl hapishanede yattım, tamam mı? otuz yılın acısını çıkartacağım reis, gel.
Tamam reis gel. Çıkar benden buyur.
<clears throat> Sen gel bakayım şöyle bir.
Aa kolumu bırak lan.
Buraya gelsene birader. Gel buraya gel gel.
Aa, aa kolumu bırak lan. Ne yapacaksın lan bana burada?
Ya kardeşim sen bir dediğime cevap versene ya. Anlamadım ki sen niye böyle çok soru soruyorsun ya. Şu önündeki keleşi görüyor musun reis?
Gö reis.
Ha götüne, göt, götüne girmesini istemiyorsan şuna iki dakika bir cevap vereceksin yani. Bir şey yok bunda, bir şey yapmayacağız çok. Alt tarafı kelinden öp.
On...
Reis.
Efendim reis.
Sen şunu bir şey yap bakayım ya.
O ne reis öyle?
Neden ne oluyor burada?
Şş, bir saniye bir saniye doktor bey lütfen. Kendi aramızda olan bir şey.
Beyefendi buradan çıkar mısınız?
Kendi aramızda olan bir şey doktor bey.
Beyefendi buradan çıkar mısınız?
Neyse gel sen benimle.
L S P D.
Gel gel başka bir yere gidelim. Gel gel.
Bir fatura keselim.
Arkadaşlar yaralandı.
Adam burada yere.
<laughs> Daha sikmedik ya. Daha sikmedik ya. Niye hemen şey yapıyorlar anlamıyorum. Neyse. Reis şu arabayı alıp gidelim biz bir ya. Bu amına koyayım oyunun sesi niye çıkmıyor onu anlamadım ben. Oyunun sesi çıkmıyor bende. Aman yarrağı sikeyim.
Aç aç oyun sesini aç.
Amına koyayım oyunun sesi çıkmıyor la bende. Bir sıkıntı oldu galiba ya. Oyunun sesi yok amına koyayım. Neyse neyse bir şey olmaz. Şöyle kuytu köşeye.
Reis ben sana bir şey soracağım reis.
Buyur genç.
Sende bir geylik var mı?
Ya kardeş biz otuz yıl hapishanede yattık da. Hani acısını senden çıkartacağız öyle söyleyeyim.
Ha.
An anladın.
He benim kendi kafamdan çıkaracağım. He tamam anladım.
Eee kelini sikeceğim oğlum.
He. Sikerim sikerim.
Oğlum kelini sikeceğim la. Dur bakayım sen bir genç. Oğlum daha sokmadım la. Daha sokmadım, bekle. Bekle bekle. Bekle aşkım benim. Bekle bakayım bir.
Şöyle.
Dur ne olursun dur.
Şöyle. Hemen. Oğlum. Oh. Şöyle. Buraya gel.
Aa, aa, aa.
Şöyle.
Ay. Aa. Çıkar çıkar ne olursun.
Oğlum biraz bağır bağır. kırk santim amına koyayım, bu ne?
E sok.
Şöyle hepsini sokayım ben sana. Şöyle. Oh. Bekle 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 bekle. Sen bir domal bakayım, bir domal domal. Domal. Sıkarım keleşle öldürürüm bak. Domal.
Aldım aldım aldım.
Oğlum öyle domalmayacaksın la. Onu.
Abi sen bana göster, ben de domalayayım.
Bekle bakayım bir. Heh, slash domal yap reis. Slash e domal yap.
Tamam dur bekle bekle.
Oğlum çabuk yapsana lan. Ha, reis şöyle bir.
Aa ne olursun yavaş yavaş.
Şöyle.
Aa!
Reis.
Aa! Aa!
Şöyle.
Aa! Aa!
Evet.
Aa! Aa!
Aa, tamam.
Aa! Çıkar çıkar çıkar. Aa çıkar.
Aa.
O kafama geldi dur.
Aa.
Aa kafama geldi.
Aa.
Oo.
Bebeğim benim, gel gel. <laughs> Sen oğlum sen niye doğulup geziyorsun la? <laughs> Art, artık kalkabilirsin reis.
Tamam.
Oğlum niye ses gelmiyor ya?
Aa.
Oğlum ne oluyor la?
<laughs> Çok az bir şey at.
Oğlum ne oluyor la? Oğlum bir ses geldi. Genç. Allah Allah, ben yanlışlıkla başkasından mı siktim amına koyayım ya, anlamadım ki. Lan! Oğlum dikkatli kullan, sikerim ha. At yarrağına bak la. <laughs> Oğlum hayırdır la? Beni mi kovalıyor bu at yarrağı?
Sen reis ne dedin? Ne dedin ne?
Anlamadım.
Reis.
Anlamadım.
Ne dedin sen?
Dedim ki dikkat, dedim ki dikkatli kullan, sikerim o götün dedim ha.
Reis hayırdır hayırdır.
Amına koyarım senin at yarrağı.
Oo.
Amına kodum hayırdır la beni.
Ay, kaç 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 çekecekler.
Be, kimi sikiyor la bu?
Kaç çekecekler kaç.
Kimi sikiyor la bu?
Reis selamlar reis.
O ara arabayla çarpıyor ha. Bekle bekle, kaç bunların ayak numarası?
Selam reis selam.
Oğlum o arabada şey yapma lan.
Sen niye çarpıyorsun bize şimdi?
Amına kodumun.
Oğlum yürü gitsin önümden la. At yarra.
Sen sıkıntı mı?
Siktir amına koy. <laughs> Adamı sikerim la ben.
Saklandı. <laughs>
Adamı sikerim la. Amına kodum.
Siktir git lan buradan.
Siktir orospu çocuğu seni. Amına koyayım, oyunun sesi de gelmiyor zaten.
Oğlum sen.
Oyunun sesi de gelmiyor. Oyunun. At yarrağına bak la. Sikmeyeyim onu ya. Genç. Oğlum oyunu oyunun sesi gelmeyince video atasım gelmiyor ya.
Söyle reis.
Şöyle bir gidelim reis şöyle. Oğlum dur la.
Tamamdır reis.
İzle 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 izle. İzle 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 amına koyarım adı.
<laughs> Ne oluyor lan?
Amına koyayım, oyunun sesi gelmiyor ya. Oyunun sesi gelmiyor ya. Amına kodumun çocuğuna bak la. Ah, yarraydı o. Yarraydı o, arabası yanıyor amına koyayım. Siktim onları şimdi, bekle.
Araba ar arabası mı yanıyor?
Amına koydum şimdi onların.
E gel yanlarına gidelim dur.
Gel gel amına koydum gel. Gel amına kodumun çocuğu seni. Amına koyayım. Arabayla beni eziyorsunuz ha, at yarakları siz. Öyle bir şey yapamazsınız. Sikerim ananızı.